Fotoğraf makinenizi bilgisayara bağladıktan sonra fotoğraf makinenizi açın ve Lightroom'da açtıktan sonra hemen sol alt köşedeki Import butonuna basarak fotoğraf makinemizden çekmiş olduğumuz fotoğrafları bilgisayarımıza aktarmaya başlayalım. Import butonuna bastığımızda hemen ilk olarak bağlı olan aygıtlardan buradaki fotoğraf makinemi gösteriyor. Fotoğraf makinesi şu an seçili ve içerisinde bulunan burada fotoğrafları görebiliyorum. Bu fotoğraflardan herhangi birini veya birkaçını aktarmak istersem alt tarafta Uncheck All butonunu tıklayarak bütün hepsinin işaretlemelerini kaldırabilir. Daha sonra aktarmak istediğim fotoğrafları köşelerindeki kareleri yani seçim alanlarını tıklayarak seçimi yapabiliriz. Buna benzer seçim işlemlerini yaptıktan sonra sağ tarafta bu dosyaların nereye aktarılacağı ile alakalı bilgileri girmemiz gerekiyor. Aktarılacak yer şu anda VS Akademi içerisinde resimler klasörü içerisine aktarılacakmış. Bu aktarım esnasında File Renaming bölümünde dosyaların ismi değiştirilecek mi? Değiştirilecekse nasıl değiştirilecek? Bununla alakalı bilgileri girebiliriz. Şu anda örnek olarak dosyanın ismi görünüyor. Bu örneğe baktığımızda date yani çekim tarihi artı file name buradaki dosyamızın ismi. Buraya gelip farklı diğer seçenekleri de hazır seçeneklerden birinde seçebiliriz. Alt tarafta Apply During Import, burada Develop Settings içinde bunları henüz görmedik. Library bölümünde Quick Develop başlığı altında bulunan hazır filtrelerden hangisini uygulamak isterseniz bunu seçebilirsiniz. Bu kameradan fotoğraflarınız bilgisayarınıza aktarılırken hızlıca uygulanırlar. Metadata için hazırlamış olduğunuz örnek şablonlar varsa bu şablonları hemen çekmiş olduğunuz fotoğraflar içerisine, fotoğrafın metadatasına eklenmesini sağlayabilirsiniz. Veya anahtar kelimeler ekleyebilirsiniz fotoğraflarınıza. Alt tarafa doğru biraz daha iniyoruz. Destination bölümü var. Burada eklenecek olan fotoğrafın klasörlerini şu anda görebiliyoruz. Resimler VS Akademi kullanıcısı içerisinde resimler klasörü. Bunun içerisinde 2012 adına bir klasör oluşturulacakmış. O klasörün altında da çekim tarihlerine göre 33 fotoğraf bir klasörde, 201 fotoğrafta diğer bir klasör içerisinde bulunacakmış.
Buradaki ayarlamalarımızı bu şekilde yaptıktan sonra Import butonuna basarak fotoğrafların aktarımını başlatabiliriz. Son olarak sağ alt tarafında yine Preview bölümünün alt tarafında Thumbnails, yani buradaki fotoğrafların gösterim boyutu. Buradaki küçük resimleri artırıp boyutunu daha büyük olmasını sağlayabiliriz. Sıralama seçenekleri olarak burada Capture Time, çekim zamanı veya dosya adı, dosya tipi gibi seçeneklerle sıralamalarda yapılabilir. Import butonuna basmadan önce son olarak bir şey daha. Bu şekilde hazır bir ayarlama yapmış olduk şu anda. Yani kameradan gelecek fotoğraflar nereye? Şu klasör içerisine, şu isimlendirme özelliklerine göre isimlendirilip kaydedilecek. Bu kaydedilme yöntemini her seferinde tek tek ayarlamaktansa bu süreci Import Preset bölümünde şu andan yani herhangi bir seçim yok. Buraya tıklayıp Save Current Settings as New Preset seçeneğini seçtiğinizde şu anda bulunan bizim yapmış olduğumuz bütün ayarlamaları kaydederek yeni bir import seçeneği olarak kaydedecek. Bu şekilde de farklı importlama, yani örneğin yemek fotoğrafları çektiniz. Daha sonra birkaç tane de portre fotoğrafları çektiniz. Portre fotoğraflarının aktarılacağı klasörler farklı, yemek fotoğraflarının aktarılacağı klasörler farklı. Burada buna benzer sağ taraftaki panelde buna benzer ayarlamaları yaparak buradaki preset bölümünden de bir ayar oluşturup bu ayarı dosyalarınızı istediğiniz yere hızlıca kaydetmede kullanabilirsiniz. Import butonuna basarak hemen bilgisayarımıza aktarımını başlatabiliriz.